Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rıza arkadaşlar, Burak Hoca'yla birlikte Minecraft ama Avengers modu unutuyorum. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki hep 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 Minecraft çektim. Ama arkadaşlar Minecraft'tan birkaçınıza sıkıldığını biliyorum. Ama ne yapacak bir şeyim yok. O yüzden arkadaşlar özür dilerim yani Minecraft'tan başka çekecek bir şeyim yok. Hatta bazılarınız Roblox çeksin falan demişsiniz de. Abi neydim daha Roblox'ta? Yapacak bir şey yok. O yüzden Minecraft'a hep devam etmek zorundayım yani. Bu arada senin yaklaşmasına çok az kaldı. Bir abone ol kardeşim. Bak kanal kapanacak yoksa. Bir abone ol. Hadi. Abone misin? Okey o zaman. Hadi gidiyor geçelim hızlı. Evet, kanalıma abone olduysan o zaman hemen videoyu tanıtalım. Evet, burada gördüğünüz gibi bu kostümleri elde etmek için buna ihtiyacınız var arkadaşlar. Böyle bir crafting, bir de hangi malzeme gerekiyor bilmiyorum. Buna zümrüt vererek çalışıyor. Ve burada yapımcısı Stan var. Yani Stan aslında şey Marvel'ı yaratan neredeyse. Miles Morales'imiz. Burada siyah örümcek adamımız. Burada neden boş demeyin. Burada PlayStation dört var ama PlayStation dört gözükmüyor. Elimde neden haydut var derseniz de bununla savaşmak için, yani güçlerini göstermek için. Burada Iron Man var. Yani Iron Man'in sevgilisinin kostümüydü herhalde, öyle bir şeydi. Burada Wolverine var. Ant-Man, Fantastic dört'ten Kaya Adam, ismini hatırlamıyorum. Burada alevli çocuk var. Burada Hulk var. Doctor Strange ve Doctor Strange'in In the World müydü? Ne öyle bir şey miydi ismi? İşte savaştık Wanda. Sonra Thor. Çizgi romandaki sanırım bu arada. Çizgi romandan olması lazım. Filmde böyle bir şey olmuyordu Thor'a. <laughs> Kaptan Marvel, Iron Man, Kaptan Amerika ve ilk Spider-Man. Ya çizgi romanların ilk Spider-Man'i miydi? Yoksa ilk film Spider-Man'i miydi? Hatta arkasına bakalım. Evet, ilk film Spider-Man'i arkadaşlar. Kaptan Amerika kanka niye bu kadar büyük lan? Neyse. Iron Man'in güzel olmuş. Evet, şöyle arkalarına bakalım. Hulk'ın götü yok, neyse. <laughs> Aslında hiçbirinin yok. Neyse, salla salla. Neyse. İlk kostümümüzden o zaman hemen başlayalım. İlk kostümümüzü alalım. Nasıl alıyoruz? Ha doğru, kafaya geliyor değil mi lan bu? Evet. Hemen hayatta kalmayı alayım hatta. Evet, hayatta kalmayı aldım. Hemen giydim. Oo. Direkt mi direkt özellikler geldi. Gördüğünüz gibi bu arada gözden oynanabiliyor. Böyle zıplayabiliyorum. Duvara tırmanabiliyorum muyum? Hemen deney bakalım. Hemen deneyelim duvara tırmanmayı ve slime'a beni bir rahat bırakın. Yani güçlüyüm. Evet. E, eğilip tırmanabiliyorsunuz, haberiniz olsun. Eğilme animasyonu yok bu arada. Animasyon yok bu arada birkaçında, haberiniz olsun. Evet. E, ağ atabiliyorsunuz şöyle. Göstereyim. Evet. Böyle elektrikli ağ attım. Aa, bu, bu sıkıntılı vidir, vidir şeyi verdi. Tamam tamam tamam. Geçecek abi. Süt alsaymışım keşke. Oo, iyi de iyi dayan. Buradan ağ atma özellikleriniz var. Mesela çoklu ağ varmış. Bu ne? Hemen bakalım. Evet, böyle. Yine attım. Slime bak. Ha, şöyle kal öyle. Venom Punch. Venom Punch'ı deneme vakti.
Gördüğünüz gibi Venom Punch çok güçlü abi. Ama ekranı fazla göstermiyor ve oyun kasıyor abi Venom Punch attığım için. Neyse bir şey olmaz, geri gelir. Oyun ölmedi ha. Evet, hemen başka seçeneğimiz var mı bakalım. Bu da a, normal ağ atma. Ama yukarı atabilir miyim? Dur. Şurayı hedef al. Çat. Evet. Güzel güzel. Mekanik iyi. Mekanik iyi abi. Sevdim. Maske çıkartabiliyormuşuz, hemen bir bakalım. Gibi dıştan böyle bence iyi. Eğildiğimizde böyle bir şey olmuyor. Kostüm böyle. Bu arada bu mod bir nokta on dokuz nokta yirmide çalışıyor, haberiniz olsun. Eğilip tırmanma animasyonu yok gördüğünüz gibi. Hemen aşağı hop bam. Sonra Venom Punch'ta hemen bakın Venom Blush yani Batch, Touch yazıyor. Gördüğünüz gibi iki elimle böyle kaşınıyor, yani elektrik çok çıkıyor. Böyle ağ atıcım var. Böyle ağ atmıyorum. Gördüğünüz gibi bence iyi. Neyse hemen bakalım ha. Şu slime beni bırakmayacak. Kaç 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 kaç. Evet, şaka. Bu arada Premium ne olduğunu bilmiyorum. Bakalım koşu koşu anlarız. Ee, çıkmıyor bir şey. Canlarım hızlanmıyorum, güçlenmiyorum. Ah! Hemen diğer, hemen bir dakika gözü geçelim. Tümümüz Venom'lu Suite gördüğünüz gibi. Ya bak. Yeter ha. Ben kötü adamlarla savaşacağım. Koyayım abi. Hazır mısınız? Koydum. İlk suçlumuz. Bu bir suçlu, haberiniz olsun. Al sen şunu. Al. Ne oldu lan? Aa, mermi atıyor ipne. Dur. Elektrikli ağ. Ve ağa sıkıştım. Bir de tutturabilsem ağımı. Of, tek yedi. Kostüm şeyine gelmedi değil mi bir şey? İyi. Canımız iki kata katlandı gördüğünüz gibi. Oğlum bazen oyun fena kasıyor ya. Hala da kasıyor, neyse. Şu etiklerle gitsin de bir. Daha fazla rahat gezelim. Neyse. Aynı özellikle bu arada bir şey değişmedi. Dıştan görünüşünü göstereyim hemen. Aa, dıştan böyle bir şeyim abi. Ya yeter yeter. Yeter. Abi beni bir salın ya. İlla yani illa elektrikli ağ mı yiyeceksiniz? Al. Al. Hiç çekinmem. Baktım ya. Arkadaşlar bunu dıştan bakayım derken geberdim. Bunu dıştan bakayım derken sıkıntıya çıktım arkadaşlar. Sıradaki kostümümüze hemen geçelim. Kafada ha. Geldi. Bu da PlayStation dört.
Ben, bu arada arkadaşlar bu modda ben şey de var, D C de var. Böyle duvara tekrar tırmanabiliyoruz. Ağ atabiliyoruz. Ağ atıcımı göstereyim. Ağ atıcı değişti gördüğünüz üzere. Böyle sadece aynı özellikler var abi. Mesela bu neymiş? Bu Allah düşmanın yanına gidiyor bu. Hop tamam, iyi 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 iyi. Neyse. Aynı özellik arkadaşlar. Dıştan göstermeme gerek var mı abi? Aha. Aynen bu. Aha. Bu bu. Bu kadar arkadaşlar. Neyse. Kostümümüzü çıkaralım. Diğerini göstereyim. Hayır, bu arada boş yere aldım sanırım yani, gerek yok. Hemen Iron Man'imizi bir alalım. Stark teknolojiyi. Evet, Iron Man'i aldığımızda böyle özellikler geliyor abi. Oyun kasabilir bu arada, <laughs> doğal. Şu an eğilmem lazım, eğilemiyorum. Hah. İlk özelliğimiz. Böyle lazer atabiliyoruz. Belli bir süreden sonra bu arada zırh şey oluyor. Şarjı bitebiliyor. Up şey onu gösteriyor zaten. Böyle lazer atıyoruz. Sonra bununla böyle bir şey yapabiliyoruz. Lanet olsun slime. Evet. Bence güzel. Sonra böyle bu ne abi? Elektroşok atabiliyorum. Dur bakayım, koyuna değdirebiliyor muyum? Güzel abi bence. İyi. Başka ne var? Stark'tan devam ediyoruz değil mi? Burada zırh ağır çekime mi giriyor? Ne oluyor? Stark kullanmam lazım. Burada ölüm moduna mı geçiyor? Ne oldu? Anlamadım ki. Abi <laughs> yanlışlıkla şeye tıkladık. Çok fazla güç birikince shift'e tıklayamıyorum. Hı. Maske açtık abi. Bakalım bir dıştan. Arkadaşlar dıştan böyle gözüküyor ve en sevdiğim özelliklerden biri uçabiliyoruz. Gördüğünüz gibi arkamızdan efektler falan ve hemen yere geçelim. Bu arada yaratıcıda tanıtacağım abi. Çünkü beni yaratıklar bırakmıyor. Mobları kapat demişim ama yine de kapanmadı. Gitmediler. O yüzden yaratıcıda devam edeceğiz abi. Neyse, diğer kostümümüze hemen bakalım. Ki Wolverine gördüğünüz gibi çok iyi. Elinden pençeler çıkıyor ve pençeler fena tehlikeli. Takla atmıyor. Böyle duruyor ve gördüğünüz gibi bu arada bakın. Bir dakika. Yok, o benim kaslarımmış, pardon. Wolverine hemen yine gelin. Maskemizi böyle çıkarıyor gördüğünüz gibi, böyle animasyonunu çıkarıyor. Böyle de geri takıyor. Wolverine'in pek anlatacak bir özelliği yok zaten. Wolverine pençe çıkartıp adamları doğuruyor biliyorsunuz, sadece bu. Neyse, sıradaki kostüm, sıradaki, sıradaki kostümümüz Ant-Man. Gördüğünüz gibi Ant-Man'i çok iyi tasarlamışlar. Buna basınca en küçük forma geliyorum. Yani bir X P'den bile daha küçüğüm abi, düşünün.
X P'den bile daha küçüğüm. Eğilince tekrar bu forma geliyorum. Böyle de en büyük forma geliyorum. Eğilince tekrar eski halime dönüyorum. Ant-Man'de de öyle bir anlatacak aman aman bir özellik yok. Neyse, sıradaki karakterimize geçelim. Karakteri, sıradaki karakterimiz Fantastic Söz'den güçlü bir abimiz. Hatta ben bir ara gördüğümde bu Hulk'lı düşman falan sanıyordum ama meğersem öyle bir olay yok. Sadece birkaç animasyonları savaştırıyorlardı ve abimizi çok iyi tasarlamışlar, bir kayadandı. Ama ben bunu Stark'tan bir yerden hatırlıyorum ya. Hulk, Hulk'ın hatta böyle uzaya gidiyordu hatta bir ara. Böyle bir kişi vardı, arkadaşı vardı ama ona benziyor. Hatta resmini koymuşumdur kesin. Aa evet, buna benziyor valla. Bir de şok dalga atabiliyormuş şöyle. Neyse, sıradaki karaktere geçeceğiz. Ate sıradaki karakterimiz ateşli bir abimiz. Yani Fantastic Dörtlü'nün en ateşlisi. Harbiden ateşli adam. Ve böyle Fire Door, yani ateş püskürtebiliyorum gördüğünüz gibi. Bence çok iyi abi. Ve onda da uçma yeteneği var gördüğünüz gibi. Böyle alevli oluyor ve uçuyor ve ve çok güzel abi ya. Uçmayı sevdim bu animasyonun uçmayı. Bu arada mod devam etsin bence abi. Devam ederse iyi yerlere ulaşır bence. Neyse, sıradaki, sıradaki yeşil dev Hulk. Gördüğünüz gibi bu arada benim filminde kullanacağım Hulk. Gördüğünüz gibi çok dalgalı atabiliyor. Kasları görüyor musunuz abi? Çok güzel olmuş ya. Nazar değmesin. Ama keşke birazcık daha yıpratabilirlerdi şeyin donumu. Yani donunu Hulk'ın. Neyse. Sıradaki kostümümüze geçelim. Karakterimiz Doctor Strange gördüğünüz gibi. Böyle elimde bir şeyler dönüyor abi. Grafiği, Efso. O patlatıyormuş, tamam. Dikkatli olalım. Bu ne? Teleport diyor. Ne yani? Ha, portala dur o zaman. Bekle, orada durdurma. Ben yeri kaybettim diyelim. Hadi diyelim ben uçabiliyorum değil mi? Hani uçamıyorum. Ha. Şöyle gidelim. Şuraya konalım. Ben buraya portal açtım. Geçeyim. Onunu s- korktum lan. Harbiden de çalışıyor. Neyse. Güzelmiş abi. Doktor Strange'i sevdim. Ama Adamantium'un gözü olsaydı keşke de, yani biliyorsunuz zaman taşı Thanos alıyor. Neyse. Diğer karakterimize geçelim. Da Vision. Yani pek kostüm bana olmadı çünkü karakterim kız olmadığı için. Yani kollar şey olduğu için. Bu da aman aman bir şey yapmıyor. Patlatıyor ortalığı yine. Yıkıyor. Neyse, sıradaki kostümümüze geçelim. Sıradaki karakterimiz Thor. Elinde Mjolnir var. Böyle atıyor. Geri geliyor. Hatta bir özelliğini göstereyim. Şöyle kendime şimşek biriktirip böyle elektrik farmı atabiliyorum. Stormbreaker'da böyle. Bir hani Mjolnir ileri olan falan kaldırıyor. Stormbreaker'da böyle bir özellik yok. O da elektrik alıyor şöyle. Oh, aa, elimle atıyorum elektriği. Ha, Stormbreaker'la da atıyorum. Sonra Stormbreaker'ı fırlatıyor abi. Gördüğünüz gibi çok iyi olmuş abi. Ama keşke filmdeki hali olsaydı ya. Bu ben çizgi romandaki Thor'u pek beğenmiyorum. Çizgi roman büyük ihtimal bu. Neyse.
Sıradaki karakterimize geçelim. Sıradaki karakter, sıradaki karakterimiz Kaptan Marvel. Gördüğünüz gibi böyle Marvel. Patlatıyor, yakıyor yine ortalığı. Manyak bir karakter. Ve uçabiliyorum yine. Aynı. Ha, şöyle göstereyim. Oo, bu çok hızlı uçuyormuş. Niye ara şimşek çağırıyor? Çok hızlı uçuyor abi, dur. Kon yere. Kuş gibi fena uçtum. Neyse, sıradaki karakterimize hızlıca geçelim. Karakterimiz Tony abimiz. Hemen ilk önce lazer atabiliyorum. Göstereyim. Ve belli bir süreden sonra göstereyim hemen. Bekle. Zaten lazer ata ata yorulacak elbet. Ama abi lazerin animasyonu, grafiği, her şeyi efsane ya. Ha. Gördüğünüz gibi yoruldum. Zırh hareket edemeyecek duruma getirdim neredeyse. O kadar şey oluyor. Ama daha fazla birazcık daha yaparsanız, zorlarsanız oluyor harbiden. Yoruluyor fena. Neyse, sıradaki özelliğimize geçelim. Sıradaki özelliğimiz göğüs lazeri. Göğüs pardon göğüs lazeri ne ya? Sonra burada roket at... Mermi mi o? Roket mi? Roketmiş. Böyle roket atıyor. Çok iyi. Bu ne abi? Ha, böyle maske açıyor. Dur bakayım. Ha, roket. Ha. Böyle de mermi atıyorum abi. Bence güzel Iron Man kostümü. Neyse, sıradaki kostümümüze geçelim. Biz Kaptan Amerika, yani Amerika. Kalkanıyla kalkan yapabiliyor, saldırabiliyor, yüksek zıplayabiliyor ve kalkan atabiliyor. En önemli özelliği bu. Böyle elince kalkan yapıyor ve atıyor ve tutuyor. Ben Mjolnir'i kendim aldım bu arada. Çünkü biliyorsunuz Kaptan Amerika'dan Mjolnir yerlik oldu. Hemen o hop, kaptanın gücü adına watcha. Hmm. O elektro patlama yapabiliyorum. Çok iyiymiş. Neyse. Sıradaki karakterimize geçelim. Tekrar bir Spider-Man'imiz var. Başka zaten Spider-Man kaldı mı bilmiyorum. Neyse. Gördüğünüz gibi tekrar aynı özelliklere sahip. Yani ağ atıcısı falan farklı. Yani güzel. Neyse, maskemizi açalım. Gördüğünüz gibi. Neyse, sıradaki karakterimiz, sıradaki karakterimiz Thanos. Gördüğünüz gibi ben. <laughs> Yani. Elimde sonsuzluk eldiveni, sonsuzluk eldiveniyle alakalı sonsuzluk taşları var. Ve kullanabiliyorum hepsini. Göstereyim. Mesela zamanı biraz ileri aldım. Ya alamam aslında. Mesela arkadaşlar zamanı ileri aldım. Yani ben gece yapabilirim. Bakın oynuyorum zamanla. Çok iyi abi bence. Zamanla oynuyorum. Neyse, sıradaki taşımızın gücü hemen neymiş? Aa, ben kullanabiliyorum böyle.
Mesela Tesseract mıydı bu? Yok, mor. Neyse, siz modu indirip kendiniz bakarsınız. Neyse. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle mod tanıtımları istiyorsanız videoya kaç like geleceğini iyi biliyorsunuz. Bir beş like alırım. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.